Dikkatin dağılması ile ilgili çok farklı nedenler olabilir. Bir çocuğun dikkatini toplayabilmesiyle ilgili sorunlar olabilir, sürdürebilmesiyle ilgili sorunlar olabilir. Orada sorunun ne olduğunu iyi tanımlamak lazım. Çünkü herkesin dikkati dağılır ve herkesin dikkati farklı nedenlere bağlı olarak dağılır. Bu doğal bir şey mi? Çocuk dikkatini toplayabilecek uygun ortamı mı bulamıyor? Veya her şey yerli yerinde olduğu zaman bile kısa bir süre mi dikkat edebiliyor? Kısa bir süre sonra dağılıp başka şeylerle mi uğraşıyor? Tekrar derse dönmekte mi zorlanıyor? Orada hani sorunun tam tanımını yapmak önemli. Bunun bir dikkat bozukluğu olup olmadığını ayırt etmemiz gerekiyor. Çünkü eğer bu bir dikkat problemi ise çocuğun okul başarısını, öğrenmesini çok ciddi oranda etkileyeceği için belki profesyonel destek almaya gerektirecek bir noktada da olabilir. O zaman bizim devreye girmemiz gerekir. Ya da çocuğun motivasyonuyla, ilgileriyle ilgili olabilir o an, o dönemki. O zaman belki en çok müdahale etmeden <clears throat> anne babayı yönlendirerek halledebileceğimiz bir sıkıntı da olabilir.